Merhabalar komutanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk Yıldıran Bey.
Komutanım, malum dünyanın gündemi Ukrayna-Rusya savaşındaydı. Barış gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunun tartışmalarını medyada görüyoruz. Ama tam bu barış görüşmelerin arifesinde geçen hafta bildiğiniz üzere Karadeniz'de bir saldırı gerçekleştirdi. Gerçekleşti. Bunu da Ukrayna üstüne aldı. Evet, biz gerçekleştirdik dedi. İki tane sivil e, Afrika bayraklı, Gambiya bayraklı bir gemiye saldırı oldu. Tam bu barış arifesinde olan bu saldırıyı tesadüf olarak mı değerlendirmek lazım? Nasıl okuyorsunuz? Savaşın gidişatını ve barış masasını nasıl etkiler? Ve diğer bir son olarak da Türkiye etkileri nasıl olur?
Evet, şimdi biliyorsunuz normalde e, işte bir müzakere masası kurulacaksa, özellikle çatışmadan sonra veya çatışma esnasında bir müzakere masası, bir barış görüşmesi masası, bir ateşkes masası kurulacaksa, kurulmak üzereyse o zaman çatışan taraflar masaya güçlü oturmak için sahada bir takım aktif faaliyetlerde bulunurlar. Karşı tarafı anlaşmaya, istedikleri şartlarda anlaşmaya zorlamak için. O bakımdan bunların hiçbir tanesi tesadüf değildir. Yani Rusya'da Ukrayna'ya saldırılarını arttırmıştır müzakereler öncesinde. Buna karşılık Ukrayna'da yine aynı şekilde kendince saldırılarını arttırmıştır. Bu masaya güçlü oturmak için yapılan klasik davranış şekillerinden bir tanesidir. Şimdi peki bu güçlü oturmak için yapılan saldırılar hukuka ne kadar uygundur? Şimdi burada silahlı çatışma hukukunda üç kavram vardır. Bir, çatışan taraflar, yani düşman dost. Üçüncü, üçüncü kavram da tarafsız. Tarafsız. Ve çatışan taraflar tarafsızların hukukuna saygı göstermek zorundadırlar. Tarafsızların hukukuna saygı göstermemek, uluslararası hukuku çiğnemek demektir. Şimdi burada, burada gemilerin, gemiler bandıra olarak Rus bandırası taşımamaktadır. Rus bandıralı gemiler değildir, Rus bayrak. Ve üstüne üstlük bu gemiler savaşa taraf olan savaşa taraf olan devletlerin de gemileri değildir. Çünkü ortada Rusya ve Ukrayna dışında çatışan taraf yoktur bu sahada. Bu bakımdan tarafsız gemilere saldırı hukuka aykırı bir davranış şeklidir. Uluslararası hukuka aykırı. Efendim şöyle denilebilir. Bu gemiler Rusya'ya mal taşıyor ya da Rusya'dan mal taşıyor idi. O yüzden biz buna saldırdık. Hayır. Bunun da uluslararası hukukta, çatışma hukukunda bir normu vardır. Normu da şudur. Çatışan taraflar harp kaçağı mal listesi hazırlarlar.
Hı.
Derler ki bu malların, bu mallar taşıyanlar harp kaçağı mal taşıyor statüsündedir benim gözümde. Dünyaya da bunu ilan ediyorum. Bu listeyi de açıklıyorum. Bunu taşıyanlar benim hedefimdir der. Bu malın dışında taşınan, bu malın dışında taşınan hiçbir gemiyi, hiçbir vasıtayı savaşan karşı taraf, hasımın gemisi olsa dahi vuramaz. Ticaret gemisini vuramaz. Yani bu çok önemli bir husustur. Peki Ukrayna bunları yapmış mıdır? Hayır. Ukrayna ne harp kaçağı mal listesi taşı, ilan etmiştir, ne de bunların harp kaçağı mal taşıyan gemilerin hedef, hedefinde olacağını ilan etmiştir. Ne de Ukrayna Karadeniz'i ne de Rusya bir harp sahası olarak, harp alanı olarak ilan etmiştir. Bunların hiçbir tanesi yapılmamıştır.
Evet komutanım.
Dolayısıyla silahlı, uluslararası silahlı çatışma hukukuna göre bu saldırılar hukuka aykırı saldırılardır. Ukrayna'nın bunu yüklenmesi de aslında uluslararası hukukta suçunu kabul etmek anlamına gelir. Bunun bir kere altını net olarak çizmemiz, çizmemiz lazımdır. Aslında ortada hukuken bir savaş da yoktur. Neden? Çünkü taraflar savaş ilan etmemiştir.
Evet.
Savaş ilan etmemiştir. Dolayısıyla uluslararası hukuka uygun bir savaş durumu da söz konusu değildir burada. Birisi harekat icra ediyorum diyor. Diğeri savunuyorum diyor. Ama kimse kimseye savaş ilan etmiş durumda değildir bu e, Ukrayna-Rusya çatışmasında.
Evet.
Yani çatışma hukuken bir savaş ilanına dönüşmemiştir. O bakımdan burada bir savaş hukuku uygulaması da söz konusu değildir. Onun için de kimse harp alanı ilan etmemiştir bu harp sahası. Harp sahası, harp alanı ya da e, savaş sahnesi şeklinde ilanlarda, kısıtlı saha ilanlarında bulunmamışlardır. Daha önce de biliyorsunuz Ukrayna'nın yaptıkları vardı. Onu da hatırlamak lazımdır. Serseri mayınlar bırakmıştı. Mayınlar, serbest mayınlar. Bu da uluslararası hukuka aykırıdır. Bunlar uluslararası hukukun açıkça ihlalidir. Şimdi üç tane gemiye saldırı oldu değil mi? Karadeniz'de. Karadeniz'de Türk Münhasır Ekonomik Bölgesi'nde bu saldırılar oldu diye ifade edildi ve Rusya da bunun özellikle Türk deniz yetki alanlarında olduğunu vurgulayan açıklamalar yaptı değil mi Rus yetkililer?
Peskov e, komutanım e, Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğine yapılmış bir saldırı olarak e, bir açıklama yaptı.
İşte bu, bu da Türkiye'yi taraf kılmak için yapılmış kasıtlı bir açıklama.
Evet, bir
Halbuki, halbuki Türkiye'nin egemenlik alanında değil. Çünkü deniz ülkesi kavramı
Bu çok önemli hocam. Çünkü çok e, yanlış haberler dolaşıyor sosyal medyada.
tabii.
Yani bunu e, şeyde bilmek için bunun üzerine e, yani bunu e, önemli bir şekilde açıklıyorum. Ben çok altını çizmek istiyorum bu konuyu.
Evet, evet. Çünkü bu bu şöyle bir durum. E, uluslararası hukukta, deniz hukukunda deniz ülkesi kavramı karasularıyla sınırlıdır. Egemenlik alanımız bizim tam egemen olduğumuz. Yani karadaki gibi tüm hukukumuzun ve hükümranlık haklarımızın kullandığı alan alan karasularıyla sınırlıdır. Devletler karasularında hükümranlık haklarının tümünü kullanabilirler. Karasuların ötesindeki deniz yetki alanları ekonomik faaliyetler içindir ağırlıkla. Yani münhasır ekonomik bölge kıta sahanlığı. Bunun burada devletin sadece canlı ve cansız kaynakları çıkartma, kullanma, nakletme hakkı vardır. Onun dışında seyri sefer vesaire konusunda hiçbir özür, e, özgürlüğü kısıtlama hakkı söz konusu değildir.
O nedenle egemenliğimiz karasularımızda biter aslında. Hukuken seyri sefer konusunda kaynak çıkartımı, kaynak kullanımı haricindeki bütün haklar karasuları kadar sınırlıdır. Eğer bu faaliyetler karasularımızda bu saldırılar gerçekleşmiş olsaydı o zaman o vatan toprağımıza yapılmış bir saldırı olarak kabul edilirdi. Çünkü karasularımızdaki bulunan gemiler bizim hükümranlık alanımızda bulunmuş olan gemilerdir. Halbuki bu saldırının hiçbir tanesi karasularımızdaki bir gemi için yapılmış değildir. Hatta altmış ila seksen mil ötede, yani uluslararası hukuka göre açık deniz statüsünde olan bir bölgede gerçekleşmiştir. Yani münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığı çok net bir şekilde söyleyelim, seyri sefer ve diğer hususlar konusunda açık deniz statüsündedir. Şimdi e, karasularımızda da şöyle gerçekleşmiş olsa gene de Türkiye'nin egemenlik haklarına bir saldırı o, olarak tam olarak yorumlanması tartışmalıdır. Gemi transit geçiş ya da zararsız geçiş yapıyorsa mesela karasularımızda geçiş yaparken saldırıya uğramış ise gene bizim alanımızda alanımıza saldırılmış olabilir ama demirde bulunan ya da limanda bulunan gemi kadar yorumlanamaz diye düşünülebilir. Ama neticede karasularımızdaki herhangi bir saldırı aslında egemenlik hakkımıza saldırıdır. Ama bu saldırıların hiçbir tanesi karasularımızda olmamıştır. Açık denizde olmuştur. Ve ve daha da farklı bir konu daha var. Bu gemilerin hiçbir tanesi de Türk gemisi değildir. Türk bayrağı taşımamaktadır. Açık denizde, hani açık denizde şöyle bir şey olmuş olsaydı gene bir şey, hani Türkiye'nin buna bir cevap vermesi gerekirdi. Ee, açık denizde bir Türk bayraklı gemiye saldırı olmuş olsaydı ya da Türk şirketinin bir gemisine saldırı olmuş olsaydı daha hafif bir tepkiyle verirdik Türk bayraklı gemi olmasının haricinde. Ya da mürettebatı Türk olan ya da malı Türk olan bir gemi olmuş olsaydı yine bir nebze
Komutanım, burada bir örnek vereyim. İki hafta önce bu olaydan önce Odessa Limanı'nda e, haberler çıktı. Rusya'nın Türk bandıralı gemisi gemiye saldırı yapıldı.
heh, bu, bu mesela bu bu Türkiye'nin Türkiye'nin tepki vermesi gereken bir konudur. Türk Türk gemisine saldırı yapılıyor çünkü. Türk gemisine, Türk bağlantılı gemiye aslında burada hukuksuz davranış Rusya'nın hukuksuz davranışıdır Türkiye'ye karşı. Yani bu direkt saldırıdır. Türkiye'nin bir cevap vermesi lazımdır bu, bu konuda.
Ve şöyle söyleyeyim, burada ne gemi Türk gemisidir, ne Türk sahiplidir, ne malı Türktür, ne mürettebatı Türktür, ne de Türkiye'nin karasularında gerçekleşmiştir. Türkiye'yi bu işin içine dahil etmek gerçekten gerçekten Türkiye'yi bu cenderin içine sokmak girişimidir. Kasıtlıdır yani. Onun için çok dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle komutanım.
Ama ama Senegal'in Senegal Senegal'de saldırıya uğrayan Mersin gemimiz vardır. Bu yeni gerçekleşmiş saldırı geçen hafta içerisinde. Bu saldırıyı da yine Ukrayna'nın gerçekleştirdiği söylenmektedir. Ukrayna İstihbarat Servisi'nin. Tabii bu gemi yine Türk bayraklı bir gemi değildir. Şirketi Türktür. İçinde az da olsa Türk personel vardır. Bu gemiye yapılan saldırı Türkiye'yi doğrudan değilse de dolaylı olarak bağlar. Vatandaşlarının tehlikeye girmesi ki herhangi bir vatandaşımız da yaralanmış değildir. Gemi acentası Türk olmasına rağmen gemi başka bir bayrak taşımaktadır. Dolaylı olarak Türkiye'yi ilgilendirir böyle bir durum. Ama Karadeniz'deki duruma bakacak olursak Karadeniz'deki durum doğrudan Türkiye'yi ilgilendiren bir durum değildir. Ama uluslararası hukuka aykırıdır. Uluslararası hukukun usul ve esaslarına aykırıdır. Ama Odessa'da Türk gemilerine yapılan saldırı doğrudan Türkiye'ye yapılmış bir saldırı şeklinde de algılanabilir, değerlendirilebilir, tartışılabilir. Ama Rusya'nın yaptığı Türk gemisine bir saldırı gerçekten kabul edilemez. Aslında hangisi daha hukuksuz derseniz Türkiye'yi, Türkiye açısından limandaki o gemiye, Türk gemisine saldırı daha Türkiye'yi bağlayıcı bir saldırıdır.
Evet komutanım. Ee, zaten geçenlerde de Dışişleri Bakanlığı'na, Türk Dışişleri Bakanlığı hem Ukrayna Büyükelçisi'ni ve hem Rusya Büyükelçiliğini e, çağırdı. Aslında uyarılarda bulundu. E, bir nevi şu da önemli. Tam barış arifesinde ve savaşın dört yıla yaklaştığını öngörürsek, dört yıl geçti. Bu süre zarfında aslında Türkiye'nin uygulamış olduğu dış politika çok önemli. İki aktör içinde hem Rusya ve hem Ukrayna içinde çok önemli bir rol oynadı. Aslında Ukrayna'nın hani eğer bunu tam samimi bir şekilde tek barışı isteyen devletlerden bir tanesi Türkiye komutanım. Şimdi böyle bir saldırı zaten hiç anlaşılmıyor. Yani mantıken de bir yere oturmuyor. Ama dediğiniz gibi de, dezenformasyon şu an çok fazla. Hem e, sosyal medyalarda olsun sanki bir e, bir el Türkiye'yi de bu olayın içine katmak istiyor ve Karadeniz'de bir istikrarsızlaştırma politikasına yöneltme gibi bir çabaları görüyoruz bizim işin açıkçası bu stratejik olarak bu saldırıya baktığımızda.
Türkiye tabii Türkiye ne Rusya'yla ne Ukrayna'yla karşı karşıya gelmemelidir. Ama bu savaş ilan edilmemiş savaş bir hukuksuzluğa dönüşmüştür. Türkiye bu işten en çok zarar görenlerden bir tanesi pozisyonuna getirilmek istenmektedir. Türk gemilerine limanlarda yapılan saldırı Rusya'nın hukuksuzluğudur. Aynı zamanda e, açık denizlerdeki gemilere yapılan, Türk gemisi olmasa da yapılan saldırı hukuksuzluktur. E, hedef gözetmeksizin ticaret gemilerine yapılan saldırı Birleşmiş Milletler hukukuna da aykırıdır. Ticaret gemilerine yapılan saldırı Birleşmiş Milletler hukukuna ve Cenevre Sözleşmelerine de aykırıdır. Dolayısıyla her iki tarafta hukuksuzluk içerisindedir. Bu, bu hukuksuzluklarına da kılıf uydurmaları imkansızdır. Ancak burada gördüğümüz kadarıyla e, gördüğümüz kadarıyla aslında ortada bir durum söz konusudur. Bir kere bizim de arkadaşlarımız var. Odessa Limanı'nda Türk gemilerine yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Şiddetle kınıyorum. Bu kabul edilemez bir şeydir. Türkiye'nin mutlaka buna bir tepki vermesi gerekir. Ee, hiçbir şey olmamış gibi Rusya'nın sadece tek taraflı olarak başkalarının hukuksuzlukla suçlamasını da kınıyorum. Ee, bugün Ukrayna'nın toprakları da işgal edilmiş vaziyettedir. Onu da kınıyorum. Ee, ve buna karşılık tarafsızların hukukuna saygı, saygı gösterilmemesini de ayrıca kınıyorum. Herkes birbirine saldırıyor. O onun limanına saldırıyor, bu bunun limanına saldırıyor. Oradaki Türk gemilerine de saldırıyorlar. Bunları kabul etmek mümkün değildir.
Komutanım çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Evet.
Son eklemek bir şey varsa son cümlelerini de alabilirim.
Evet, evet. Türkiye tarafsızlık hukukunu ve denge politikasını devam etme, ettirmelidir. Türkiye'nin tarafsız olması ve denge politikasını devam ettirmesi Rusya'nın da Ukrayna'nın da faydasınadır. Eğer Türkiye herhangi bir tarafı seçecek olur, olur ise bu her iki tarafın da zararına olur. Bunu da unutmamak lazımdır.
Kesinlikle komutanım. Çok teşekkür ederiz komutanım.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.